Bugün Squid Game iki oynuyoruz arkadaşlar. Kuzenim ve kardeşim var.
Tamam, kesin öleceğim.
Ben de. Ben de
Ben de.
Aa, ölmedim.
öleceğim sandım.
Ölmedim.
Ben daha demin hareket ettim, ölmedim.
Aa, ben tek kaldım. Hepiniz sizsiniz, ben tekim. Neyse, daha iyi parkuru geçebilirim. Envanterimde arkadaşlar gör, benim yanımda kimse yok ki. Ben yalnızım.
Yani ben hızlı yapıyorum Ebu Bekir, bilmem. Bakın şimdi tekte, tekte.
Hayır. Biri yaptım. İkiyi de yaptım.
Tekte dedim ben.
Bunlar o zamana kadar ölmezse altmış F P S aldım az önce. O kadar az.
Emin pink yerden geç. Pink.
Tamam.
Arkadaşlar diğer maça girdik. Daha doğrusu diğer oyuna. Hadi bakalım. Burada da
İnşallah üç kişi demez. Derse çünkü tüm hepimiz ölürüz.
İnşallah üç kişilerse birisi eğleniyor. Yok diye biliyorum.
Evet. Dur, ben de biliyorum.
Birlikteyiz.
Ya sen niye kilitledin?
Gel.
Heh.